Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile karşınızda olacağım inşallah. Bugün Vectra'yı yıkayacağız ama bu sefer kendim yıkamayacağım. Bugün işten çıktım, yorgunum. Makineye sokacağız arabayı. Bu kendisi yıkayan makinelere. Bir deneyelim. Nasıl olsa arabanın üstünde uygulama yok şu anlık. Pasta cilası, seramik bilmem ne. Hiçbir şey yok. Zaten çizik dolu. Bakalım nasıl yıkacak. Aşağı yukarıda fiyatı da aynı yere geliyor. Bu 12 liraymış. Kendimiz şeyle yıkasam, oradaki köpük suyla yıkasam da 8-10 lira civarında bir paraya denk gelecek. Çok bir fark yok. O yüzden bunu bir deneyeceğim. Size de güzel bir timelapse alacağım inşallah. Şimdi bir Vito yıkanıyor. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Bir Vito yıkanıyor. Siz de bu şekilde izleyeceksiniz, yani timelapse şeklinde izleyeceksiniz. Hadi görüşürüz. Evet dostlar, başladı. Bakalım nasıl olacak. Köpükleme başladı. İnşallah lastiklerin boyası çıkmaz. Bakalım inşallah aynaya büyük hasar vermez ya. Çünkü kapalı olması gerekiyormuş. Bizim ayna kapanmadığı için öyle oldu. Bakalım. Ya bu hızlı cila yan kapılarda kalmamış ama ön taraflarda var. Şöyle yakından göstereyim. Ben bu hızlı cilayı uygulayamadım Nevmix'in. Mesela kapılarda yok. Camlarda var. Ön tarafta var. Çamurluklarda var. Arka çamurlukta var.
Neyse. Başka bir ürün deneyeceğim inşallah. O da olursa onu da paylaşırım. Evet. Hızlı cilanın etkisini de görüyorsunuz. Sular nasıl akıyor? Bakalım nasıl çıkacak. İnşallah aynaya bir şey olmamıştır. Aynalar kapanmıyor çünkü. Şuradan bakalım. Evet. Ayna gitti. Öbür ayna duruyor. Öbür ayna yapıştırılmış önceden. Bu yapıştırılmamış. Ama bu takılabiliyor zaten. O yüzden sıkıntı yok. Evet dostlar. Şimdi cila atıyor galiba üstüne. Akış hızını görüyorsunuz. Evet, bu cila attı. Üstüne su damlacıklaşmaya başladı bak, gördüğünüz gibi. Evet. Ben bu işi sevdim. Cila attı. Bakın. Görüyor musunuz? Nasıl su kaydırıcılığı oldu. Tabii bu kurutmak için mecbur cila atması lazım. Sular gidiyor gördüğünüz gibi. <laughs> Aynamız dolmuş. Of be, güzel oldu lan. Ben bir daha böyle yaparım. Bayağı iyi oldu.
Araba güzel ama bu aynamız gitmiş. Bu zaten daha önceden yapıştırmışlar bunu. Ondan hareket etmediği için bu direkt kırılmış. Yarın bunu bir daha bir yapıştıracağız artık. Ne yapalım. Ama araba güzel oldu. Ama maalesef bir daha sokamayacağız buraya. Bir daha sokamayacağız. Aynalar kırılmasın. Bu cila falan atması güzel. Arkasını da göstereyim. İyi, ben gidiyorum. Evet dostlar. <clears throat> Yıkamamızı bitirdik. Timelapse ve dıştan çektiğim şekilde izlediniz. Ama çok büyük sayılmaz ama bir sorunumuz var. Dur şu mikrofonu şöyle yapayım. Bir sorunumuz var. O sorunumuz ne? Yan aynamız. Bir camları kapatayım. Sol aynamız yok. Neden? Çünkü önceden kırılmış ve yapıştırılmış. Önceden kırıldığı için bu saatte bu sarılara mı dönüyormuş ışıklar. Her neyse. Önceden kırıldığı için şimdi o makine oraya gelince bu tabi fırlattırmış. Makine oraya gelince aynayı fırlattırmış tabii ki. 2 dakika bekle. Allah Allah. Önümüzde araba sinyal ver. Çarpayım mı yani? Böyle araba kullanmak da çok zor. Yapacak bir şey yok. Sağ aynamız da çıkmıştı. Onu taktım. Onda sorun yok. O kırık olmadığı için fırlayıp gitmedi. Bu kırık olduğu için fırlayıp gitti. Arabayı güzel yıkadı. Tam kurutamamış ama cila falan olduğu için ben beğendim ama bir daha maalesef sokamayacağım. Kendim yıkayacağım. Yarın sabah da işe gitmeden önce bunu yapıştıracağım mecbur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.